Herkese merhabalar. Cuma günkü düşüşün ardından birazcık borsayı inceleyip sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Cuma günü Borsa İstanbul bist yüz endeksine çok sert bir satış geldi. Önce haber akışı olduğu söylendi fakat tamamen panik satışın ardından algoritmaların devresi, devreye girmesiyle başlayan satış birkaç kez devre kesmesine rağmen günü eksi sekiz küsuratla kapattı. Birazcık incelediğimizde Kasım ayının başlarından itibaren bin beş yüz seksen dokuz seviyesinin geçişiyle birlikte gapler bırakarak çok sert bir şekilde yukarı çıkmıştık. Mutlaka bunun düzeltmesi de çok sert bir şekilde olacaktı. Tahmini geri dönüş seviyelerine, Fibonacci seviyelerine bakarsak iki bin yirmi beş seviyeler, bin dokuz yüz yirmi üç seviyeleri, bin sekiz yüz elli sekiz seviyeleri ya da en kötü yine bin beş yüz doksan seviyeleri görme ihtimalimiz mevcut. Burada sekiz günlük hareketli ortalamanın altında kalmamız hoş olmadı. Ee, Pazartesi günü bu sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerine geçemezsek muhtemelen bin dokuz yüz altmış iki seviyesinde bulunan yirmi bir günlük hareketli ortalamasına hızlı bir şekilde geleceğimizi düşünüyorum. Pozisyon alacak arkadaşlarım buna özen gösterirse büyük kayıplardan kaçınmalar için çok iyi olur. Birazcık bist otuz endeksini de inceleyelim. Şubat vadede. Şubat vade V I O P otuz endeksi de Borsa İstanbul gibi sert bir yükselişle devam ediyor. O Borsa İstanbul'dan ayrı bir şekilde en azından sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tamamladı. iki bin yüz kırk, iki bin dört yüz on altı seviyesi bu konuda çok önemli bir destek seviyesi. Fakat bunda da aynı şekilde osilatörler yine negatif uyumsuzluk içeriyor. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani pazartesi günü muhtemelen satışların devam etmesini bekliyorum. Burada da önemli olan yine iki bin iki yüz otuz dokuz seviyesinde bulunan yirmi bir günlük hareketli ortalamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buranın da aşağı gelmesiyle en azından yine bin dokuz yüz seksen sekiz seviyelerine, seksen sekiz seviyelere gelme ihtimali yüksek olur. Takip edeceğiz. Pazartesi ya da önümüzdeki hafta zaten ne olacağı belli olur diyelim. Biraz borsamızın büyük kağıtlarından Garanti Bankası'nı inceleyelim. Garanti Bankası da aynı şekilde dokuz seksen yedideki direnci bir türlü geçemiyordu. En sonunda yine Kasım ayının başlarında o da endeksle birlikte yukarı tırmanmaya başladı.
Burada çok büyük bir gap bıraktı on seksenli seviyelerde. Buranın ben ne olursa olsun dolacağını düşünüyorum. Zaten ortalamaların da altında kaldı. Özellikle yirmi bir günlük de ortalamanın altında kaldı. Muhtemelen yine on elli sekiz seviyelerde ya da on seksenli seviyelerde konsolide olmaya çalışacaktır. Endekste olduğu gibi Garanti Bankası'nın negatif uyumsuzluk mevcut. Bankalara satış devam ederse endekste de muhtemelen satış gelmeye devam edecek. Aselsan'a geçelim. Aselsan çok uzun zamandır yatırımcısını bekleten bir kağıt. Israrla yirmili seviyeleri, yirmi ikili seviyeleri bir türlü geçemedi. Aksine çok da sert satışlar alarak sekizli seviyelere kadar geri geldi. Kasım ayındaki yükselişe Aselsan da ortak oldu. Düşeni kırdıktan sonra sert bir şekilde yukarı gitti. Aselsan'la ilgili ben hala da iyimserim biraz daha. Burada en azından şu küçük bir direnç olsa da tutabileceğini düşünüyorum. yirmi dört yirmi altı seviyelerin. Ya da en kötü yirmi günlük ortalamalarda konsolide olabileceğini düşünüyorum. Aselsan için görünüm şu anda pozitif gözüküyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ereğli'ye geçelim. Eregl Borsa İstanbul'un yine baba kağıtlarından bir tanesi. Hem uzun vade yatırımcıların hem kısa vade yatırımcıların ciddi meblağlar kazandığı. Bunun yanında temettü hissesi. Güzel bir kağıt. Ereğli'de yükseliş gayet iyi. Herhangi bir olumsuzluk yok fakat çok fazla boşluk var. yirmi sekiz ile yirmi sekiz yetmişteki boşluk. Onun sonrasında yirmi altı seksen dörtteki boşluk. İlerisi için buraları doldurmaya mutlaka inecektir diye düşünüyorum. Ama şu anda yirmi dokuz sıfır sekizlerin altına gelmediği sürece, sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde devam ettiği sürece herhangi bir olumsuzluk görmüyorum. Bunu da paylaşmak istedim. Hacim hala güzel. Sadece Eregli ile ilgili para çıkışı devam ediyor. Böyle bir sorun var. Umarım uzun vadede daha da iyi olacaktır. Şu an için hiçbir sıkıntı gözükmüyor.
Yine borsamızın ağırlığı yüksek kağıtlarından BİMAŞ. Bu da çok uzun bir süre yatırımcısını güldürmedi. Sürekli yetmiş bir elli altı seviyesi arasında gitgellerle yatırımcısını bayağı bir yordu. En sonunda yetmiş bir nokta seksendeki zirve seviyeleri kırıp yukarı sert şekilde gitmeye başladı. Fakat aynı şekilde o da boşluk bırakarak endeks gibi bir, birkaç tane boşluk bırakarak ilerledi. Özellikle yetmiş üç seviyesindeki boşluk çok fazla. Yani dolmak üzere. Muhtemelen sekiz günlük hareketlerin ortalama, ortalamasının altında kaldı. Muhtemelen BİMAŞ'ta düşüş devam edeceğini düşünüyorum ve boşluğun alınacağını düşünüyorum. Fakat buralarda yetmiş dört doksan beş, yetmiş beş ya da yetmiş bir seksen arasında konsolide olup tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. BİMAŞ'ta da sorun maalesef negatif uyumsuzluk devam ediyor. Yani muhtemelen boşlukların dolmasıyla birlikte BİMAŞ'ta tekrar konsolidasyon sonrası yukarı sert hareketler izleyeceğimizi düşünüyorum. Kords'a çok soruluyordu. Biraz Kords'a izleyelim. Kordsa düşen takoz sonrasında onayın da alınmasıyla birlikte yukarı güzel hareket yaptı. Fakat o da maalesef Cuma günkü satışın ardından sekiz günlük hareketli ortalamanın altında kaldı. Ben Kordsa'da da düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Burada yirmi bir günlük hareketli ortalama desteği olan otuz altı seviyesi önemli bir destek seviyesi olacaktır. En kötü haliyle yine otuz bir altmış dörtteki zirve seviyesinde konsolide olup tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Herhangi bir uyumsuzluk söz konusu değil Kordsa'da. Fakat sadece ortalamaların altında kalması hoş olmadı. Umarım pazartesi hem Borsa İstanbul'daki diğer kağıtlar için hem endeksimiz için güzel olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.